Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Egehan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir e, oyunla karşınızdayım. Oyunun ismi Rush Hour üç. Açıklama koydum, söyleyemem ama yani eskiden çok oynadık böyle oyunları. Yani ben de merak ettim, bakayım nasıl bir oyun, nasıl bir şey falan. Ben de baktım, yükleyeyim dedim abi. Ondan sonra videosunu çekeyim dedim. İsterseniz başlayalım ama başlamadan önce bir abone, <laughs> bir de like atarsanız çok sevinirim. Ee, isterseniz başlayalım ya. Hadi bakalım. Şöyle sadece makas yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle basarak. Gördüğünüz gibi. Şöyle haritada falan basınca da ara gaz gibi bir şey veriyor. Yani oyun güzel ya. Vallahi eskiden biz bu oyunları çok oynardık. Yani bir bakayım dedim, oynayayım dedim. Oynatma listelerini de koyacağım böyle şey oyunlara. Ananı satayım, öldük. Neyse. Hep kazanacağız diye bir şey yok. Hadi bakalım. Polisten kaçıyoruz. Hep polisten kaçmıyoruz tabii ki de. Yani farklı farklı o şeyler de var. Şimdi göreceksiniz zaten bu videoda. Hadi bakalım. Mükemmel sığdım. Ananı satayım, mükemmel sığdım. Gördüğünüz gibi oyunun amacı yani sürmek yani. Ve makas yapmak işte. Çoğunlukla makas işte. Bir de az da çok drift. Bir de ara gaz. Neyse ya, çok gülmeyeyim ben. Gıcınıza gider şimdi. Hadi bakayım, ananı satayım. Neyse. Ee, sıradaki oyunumuz çift yönlü yol diyelim, aynen. Benim de trafik e, sınavım iyi değildi. Trafik sına sınavına, sınavına mı girdim? Konuşamadım ama ne dedim ben? Neyse, daha sınava girmedim ama ben ne diyorum? Neyse, direkt ölmüyoruz tabii ki de. Böyle ölüyoruz. Neyse. Benim trafikle hiç aram yoktu arkadaşlar. Hiçbir şeyini bilmiyorum. Yani bu ne? Neyse, biz ilerleyek. Ama bunları biliyorum da yani nasıl anlatacağımı bilmiyorum yani, öyle söyleyeyim. Yani sadece dümdüz gidebilirsiniz. Makas falan yapabilirsiniz ama dikkatli olun falan diyor işte. Hadi bakalım, of.
Süper. Hadi bakalım. Farklı farklı haritalar da var bu arada. Mükemmel yapmışlar. Ay, ananı satayım. Ananı satayım. Mükemmel saydım. Ananı satayım. Sen neden sola gittin ya? Neyse. Mavi araba sola gittim al gibi. Neyse. Hadi bakalım. Yeni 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 arabalar, arabalar da var arkadaşlar. Of. Al işte yine sola gitti. Ben çok sabırsız bir insanım, o yüzden hep ölüyorum. Neyse. Devam. Hadi bakalım. Ananı satayım. Birader sen neden öyle geldin ya? Hadi bakayım. Ah. Tamam güzel. Allah belanı vermesin. Lan bu ne ara geldim ben? Of. Bir tık çarpsam ölürüm ha. Yani küçük bir şeyle çarpsam ölürüm. Ana ölmedim. Sıkıntı yok. Ya ne alaka ya? Hadi bakayım. Oh be sonunda. Ah, bu kadar da bu kadar ya konuşamadım yine. Yani bu kadar da arkadaşlar, başlayalım hemen. Hadi bakalım. Oo, çift yönlü. Süper. En sevdiğim arkadaşlar bu. Hadi bakayım. Otomatik hızla gitmiyor mu ya? Ananı satayım. Bu kadar da yine. Mükemmel. Aha polis. Polisten kaçarım. Bir tane şarkı vardı ya. Polisten kaçarım. Bir şey bir şeydi. Neyse. Hadi bakayım. Of. Mükemmel geçtim ya. Ay. Orada ben olsaydım var ya yüzde yüz yaşarmıştım. Ya, ya bir şey deneyeceğim şimdi, bekleyin. Ee, şuradan bir soyak bir. Hah. Mükemmel sayılık. Ananı satayım. Ah, bunu deneyecektim işte. Polis bir anda geliyor ya amına koyayım. Bak görüyor musun? Ne yapıyor bu abi mesela? Memur bey teslim oluyorum. Teslim oluyorum bakın. Memur bey. İlla kaçacağım ya.
Yeah. Kolaydı yani arkadaşlar, bu kadar. Ama virajda falan haritada gösteriyor ya. Onlar neden olmuyor yani? Yani dümdüz yol gösteriyor bana. Neyse. Elmaslarla da araba alırız falan. O yüzden topluyorum. Of, ağaça çarptık ama bir şey olmadı. Yine çift yönlü. Çift yönlü dümdüz yani. Hadi bakayım. Burası Amerika yolları işte arkadaşlar. Türk yapımı hiç, Türk yapımı oyun hiç oynamadım bu arada. Hayatım boyunca. Oynamışlığım vardır ama hepsi yer gibidir. Hadi bakayım. Of, ne yapıyorsun ya? Birader ben şöyle geçtim, ananı satayım. Hadi bakayım. Oo, saygı. Bu, bu ambulansa saygı gösteriyor. Araba. Neyse devam ki. Bir sefer de sesli bir hava. Hadi bakayım. Of. Abi ben bunu seviyorum işte ya. Böyle yapmayı. Ananı satayım. Satayım. Çok kötü çarptım ben. Neyse. Devam ki. Devam ki. Hadi bakayım. Of, ne diyorsun ya? Ananı satayım. Ama fena çarpıyoruz ha. Yani bu video çok tutmayacak ama neyse. <laughs> Aha. Of. Ananı satayım. Gram değmedi. Ay yapmazsın ama ya. Bütün arabalara çarparım. Ambulansa çarpmam abi. Ama tam tersi oluyor işte, ona sinir oluyorum. Polisten kaçar. Of, ne diyorsun ya? Ananı satayım. Yapmazsın ama yani, neyse. Devam. Ananı satayım. Mükemmel geçtim. Of of, ananı satayım. Ay ne diyorsun ya? Bunu yapmazsın bana ama. Ay yapma. Yapma. Oo, güzel geçtim ama bak. Yalan yok. Hadi bakayım. Oo, ne diyorsun ya? Hadi bakayım. Hadi ananı satayım. Mükemmel geçtim yine. Hadi bakayım. Oo, ne diyorsun ya?
Bir abonenizi alayım ha. Bir abonenizi. Aha bak dedim ben size. Söyle. Söylememişim ama. Söyleyecektim, unuttum. Hadi bakayım. Bomba taşıyoruz. Aa, satayım ya. Of. Oha. Neyse. Bunu oynayıp bir, e, videoyu kapatayım. Çok oynadık çünkü. Neyse. Of, ne diyorsun ya? Bunu yapmazsın bize. Hadi bakayım. Oo, ay. Hadi bakayım. Ay. Neyse devam ki. Ay. Ay ya, polis arabasını kaçırdım. Satayım. Konuşamadım yine. Neyse devam ki. Hadi bakayım. Oy, ne diyorsun ya? Ay. O on üç saniyemiz kalmış ya. Biz öldük yüzde yüz. Abi biz kesin öldük zaten. Hadi bakayım. Hadi. Ay. Yapma. Hadi be. Abi ben bunu yirmi iki saniyede nasıl yetiştireyim ya? Çekil lan. Of. Hadi. Yes. Yes. Oğlum satayım. Arkadaşlar gördünüz mü? Ama mükemmel, son anda geçtim ha. Hadi sizin için son bir oyun daha. Normalde çok hızlı gitmiyorum ya. Ama adamlar iyi yapmış ha. Çarptırtmıyor arabayı. Ananı satayım. Ay. Arabaya yazık oldu ya. Neyse. Ve kazandık yine. Sonunda ne oluyor bilmiyorum ama neyse, bunu da yapalım da bitsin, yanlışlıkla bastım. Lan ne oldu? Ha, oyundan çıktım. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuza abone olarak atmayı unutmayın. At atanlar için de çok teşekkür ederim. Yani bu neymiş abi? Ana. Bunu da göstereyim abi. Videoyu tam da kapatıyordum ama. Aha. Ne oluyor lan?
Oo, ne diyorsun ya? Ha, ben oynuyormuşum amına koyayım. Ana ben oynuyorum ha arkadaşlar. Bakın. Vallahi ben oynuyorum ha, inanmayanlar için. Bakın sağ sol yapayım. Ha, dümdüz gideyim. Yani görüyorsunuz ben oynuyorum. Bakın abi benim yaptığım gibi. Oo, oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Arabayı patlatacak bak. Soygun, böyle soygun da aman. Anlamı satayım, ölüyoruz. Oğlum çok kötü çarpıyoruz ha. Fena. Fena fena. Fena oynuyoruz ama. Tamam, kazandık bu saatten sonra. Uf, ne diyorsun ya? Ne? Oha lan, helal lan bana. Lan geç. Lan ne oluyor? Heh, benim. Ay, ay, neyse. Bunu satın alayım mı ya? Polis arabasını alak ya. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadar da videomuza abone olmayı atanlar için çok teşekkür ederim. Atmayanların canı sağ olsun. Ama yine de teşekkürler, buraya kadar izlemişsiniz. Ee, görüşürüz ve bay bay, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.